Chat sakin, sakin, chat.
bir versus bir şeyde değil arkadaşlar.
Sakin. Bize de konuşma sırası gelecek, sakin.
Bilgisayar oyunun e, normalde bu arada Airsoft e, camiasında bana böyle çok böyle bir versus bir teklifleri falan eden çok oluyor. Ee, işte gel bir versus bir atalım kafası muhabbeti çok dönüyor bu arada.
At yalanı. Yalan. Bunlar yalan.
Hiçbirini de kabul etmem bu arada.
Yalan bu arada. Kabul ediyor. Kabul ediyor. Ondan sonra yeniliyor. Ama işte yayında söylemek istemiyor. Ben biliyorum.
Kaybedeceğim.
Lan beklemiştim, bakan olmamıştı ondan.
Sıktı yani az önce. Sıktı. Bir tık sıktı.
Al izleyelim al.
Adamsınız Guitar Hero'da kapışalım.
Bak paylaşmış abi zaten. Tamam mı?
Adamsınız Guitar Hero'da kapışalım.
Her şey benim bir tane oyun yapıyor.
Şimdi dur. Burası biz...
Olayın başından denk gelseydi.
Chat, burası bizi ilgilendiriyor. Bilmem farkında mısınız?
Flavorr da şey yapıyor. Kardeşim diyor, Burak diyor sana diyor meydan okuyor diyor. Diss attı sana, gaza getiriyor. O da beni gaza getiriyor. Şimdi e, Burak zaten Burak zaten gelecek. Burak zaten bende. Ama Flavorr da gelecek. Ben asıl Burak geldiğinde Flavorr'ı çek. Kardeşim bak gaz veriyordun gel bakayım diyeceğim. <laughs> O zaman
Bize öyle birilerinin gel bakayım falan demesine gerek yok. Biz zaten gerektiğinde gerektiği yerde oluruz. Bu da böyle biline. Bu bir. Bir ikincisi. Ben ki her gün V R'da Pavlov'da C S atan adamım. Benim aim'im kuvvetlidir. Ben öyle klavye mouse'la oynamam. İki elimle tutarım silahı, kavrarım bir güzel, onunla oynarım. Tamam mı? Bu da böyle biline. De
bak bak nasıl gaza getiriyor ortalığı Flavorr. Bak nasıl gaza getiriyor.
Hiç öyle bir şey yaptım yok. Chat, gaza getiriyor muyum? Bana bir söyler misiniz? Gaza getirdim mi getirmedim mi? Yo, getirmedim. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Bak bu kavga bir yalnız.
Bir dakika, şimdi sizi bir kavga ettirelim yayında, bir saniye.
<laughs> Ya oğlum var ya bak Flavorr oğlum yandın sen. Bak,
Ben zaten yandım. İlk defa olmayacak.
bak buradan buradan sana sesleniyorum. Yandın sen. Bak haberin yok senin bundan ama seninle alakalı da benim planlarım
Ateşten korksaydık ateş yakmazdık. Ateşten korksaydık günah işlemezdik. Sen gül gül. Bunlar son gülüşlerin.
geliyor. Şimdi ben ona diss attım ya. Bizim Söhte e, Burak'a yetiştirmiş olayı.
Söh möh dinlemeyiz biz. Föh var burada koskocaman föh. Çıkarın lan föh. Neredesiniz lan?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Aynen öyle. Föh burada. Föh möh bize sökmez. Koskocaman föh var lan burada.
Yürü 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 yürü, yolumuz uzun dağları bürü bürü.
Aynen öyle. Aynen öyle. Koskoca föh var burada.
Gölgeden kaçan güneşte duramaz. Bu da böyle biline.
Ben orospu çocuğuyum zaten ben.
Hayatım sen ne gel kurban oldum. Sen Ankara'dasın diye öyle dedim.
Zaten
Öyle internetten
İnternetten tehdit. Yapacağım dedin. Ne oldu?
bozma. Bak kardeşim.
Yarım.
bir versus bire çağırdın. Kabul.
Shade Özel Harekat'ın birinci ayı. Bak şeyde sekti yine. Gitti kime sekti.
Bir tane de çekiliş patlatacağız. Yiyorsa büzük. Yiyorsa
Müzik müzik chat ne diyor?
ben en başlangıç seviyesiyle oynayacağım.
Kabul.
Ben bıçak kapışmaya da varım.
Burak diyor bu arada, bana değil.
Ona da okeyim. Silahla kapışmaya da varım. Real life'da kapışmaya da varım.
Oo. Oo, kafes dövüşüne mi çağırdı az önce? Ben mi yanlış duydum real life'da kapışma derken chat? Burak'a kafes dövüşü mü teklif etti?
Dise dis, atara atar, gidere gider. R yapıyorsan da ben oradan U yapıp önüne geçerim.
Olmaz o. O iş olmaz. O iş olmaz Doğaner kardeş. O adam R'ye takarsa sen U yaparsan e, aynı yola gidersiniz. Biri ters gider, biri düz gider. Acaba onu mu kastet? Hayır. Öyle iş olmaz.
O şerefsiz Flavorr yok mu? Bizi birbirimize nasıl düşürmüş?
Hemen bir şey yaptın mı chat?
Bizi birbirimize nasıl düşürmüş?
Bir dakika. Burak ikimiz bir yayında sallamadık mı Kaan'a yazmış. Onu gördünüz mü?
İki, iki, ikinizi de ben çekeceğim tahtaya, merak etmeyin siz.
<clears throat> Birazdan konuşacağım. Sadece sabrediyorum. Birazdan konuşacağım.
Dünyada yapılmış, ne Türkiye'de yapılmış,
Benim aklıma bir şey geliyor ama inşallah odur. Çıplak Airsoft.
ne de başka bir yerde yapılmış.
Karşı cins full. Herkes.
İlk, ilk ee, şeyim de sensin, konuğum da sensin kanka. Konsepte ikimize de otomatik doğrultulmuş silahlar olacak.
Burak'ı soyuyoruz, koşturtuyoruz, sıkıyoruz. Aha evet doğru.
Tehlikeli bir konsept.
Herkes silah doğrultuyor ve siz çıplaksınız. on numara konsept.
Bize de bu yakışır zaten.
Blurlu.
Flavorr gibi kız çocukları buna gelemez. Az buçuk biliyorsun. Bu disi de Flavorr'a gönder kardeşim. <laughs> Herkese sallıyor böyle sırayla. Onlar da ona sallıyor. <laughs> Kim yanımdaysa yanımda. <laughs> Güzel. Ben R yaptı demesinler diye beş vs bir atmış adamım hepinize. Adamsın lan.
Yalan bu arada, öyle bir şey yok. Beş bunu bir dövdüler, köşede sıkıştırıp bir bunu dövdüler var ya.
Hani gülüyoruz eğleniyoruz ama bir vs bir atacağız. Haberin olsun.
Sonra diyor ki işte ben artık yapıyorum bir şeyler.
Eğitim konseptimi alacağım. Ee, başlıkta burayı eğitiyoruz olacak. Antrenman yapıyoruz
Aynen, ben her gün yapıyorum. Gel gel.
olacak. Ee, oturacağız beraber birebir seni Bordo Airsoftçu yapacağız.
Ben burayı eğitiyorum zaten her gün. Gerek yok.
Ondan sonra kapışacağız.
Doğaner böyle şeylere.
Kanka ben o eğitime Trabzon'da yirmi dört yıl...
Aynen, yirmi dört yıldır eğitiyorum ben.
<laughs> Ya siktir git. Göreceğiz lan.
Hey hey Doğaner, adam üzümlü kekime diss. Doğaner adam, üzümlü kedim kekime diss atamazsın. Olmaz bu flavor'cı kaybedin. Teşekkür ederim bu güzel beni koruduğun için. Ama Doğaner kardeş, kız çocuğu falan demişsin. Benim bir lafım vardır. Benim bir lafım vardır, bilen bilir. Chat bilir.
Ne demek abone gelmiyor, hayırdır niye?
Benim de değil, Beço'nun bir sözü vardır. Çocuk dediğin eline çocuk verir diye. Bu iş öyle sağda solda boncuk atmaya benzemez. Orada eline alıp oyuncak silah kameraya gösterip şov yapmaya benzemez. Bizi burada sinirlendirmeyin. Bu bir. Bir ikincisi. Burak kardeşim. Kardeş dedik lan. Koruduk kolladık lan. He? bir doksanlar devirmişsin miş miş yirmi dört senedir eğitiliyormuşmuşmuş. yirmi dört senedir eğitiliyorsun ama adam olamamışsın be çocuk. Yok ben yayında herkese kayacağım demişsin. Dikkat edin de ayağın, dikkat et de ayağın kaymasın koçum. Ayağın kayarsa sana çok fena kayarlar. Bu işler öyle sağda solda. Ben onun yanında böyle konuşayım, bunun yanında böyle konuşayım. Kıvırtmayın lan. Kıvırtmayın, adam gibi dik durun oğlum.
İkinci ayımız kutlu olsun Flavorr Bey.
Dik durun, ayakta durun. Gitmiş. Kimin yanındaysa ona sallıyormuş. Şarkı bitti, dur. <clears throat> Yeriniz belli olsun oğlum. Kimin arkasında olduğunuz belli olsun. Dansöz olmayın. Adam olun.
Ne oluyor burada?
Bir.
Ne oluyor?
He?
Botların abi gel diye.
He?
Ne oluyor?
Doğaner sana sallamış, onu izliyoruz. Sen de yayına gitmişsin falan.
Hangisinde?
He? Son en son sen gitmişsin yayına.
Ne sallamış ki onu ben dinlemedim. Ben her şey bittikten sonra gittim.
Oğlum sen oradaymışsın işte chatte bir.
Sen ne dedin bana?
He?
Burak mı?
Sana herkes Burak R falan.
Ha onu gördüm, ondan sonra yazdım ki chat'e.
Sen chatte zaten yazmışsın full.
<laughs> Ben Allah'ın kulunu araya atmam yazdım da hayırdır? Ben onu anlamadım. Flavorr. <laughs> Ne oldu lan? Ne, ne yere atıyorsun?
Flavorr Twitch'in sefiri. Aynen oğlum, salladım Doğaner'e.
Ha? Doğa nereye salladın?
Salak salladım, sabahtan beri sallıyorum. Çıksın karşımıza kapışalım Airsoft Airsoft. Seni kafes dövüşüne de davet etmiş bu arada.
Beni kafes dövüşüne mi?
Savundum, dedim ki kardeşimin arkasında durdum.
Ne dedin lan?
He?
Ne dedin?
Demedim ama açayım tekrardan izle bak.
Ben sana güvenmiyorum. Tamam mı?
Sen bana güvenmediğini zaten chatlerde belli etmişsin aslanım.
<laughs>
Sen bana güven...
Göstermiyor.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Airsoft mu diyorsun kardeşim? <laughs> Airsoft.
Dur dur hayır yapma.
Yaz ekranı Airsoft.
Benim kanalım, benim kanalım.
Airsoft dur.
<laughs> Benim kanalım.
Hayır tamam Airsoft yazsana.
<laughs> Yok yok.
Airsoft yazsana. Biz öyle oyuncaklarıyla oynamıyoruz aslanım.
Hiç gerek yok. <laughs> Hayır hayır.
Dur dur ver. Ver. Bizimki boncuk değil kardeşim, ölüm saçıyor.
Hayır hayır. Dur dur.
Hadi bakayım. Neyse dur. Benim kanalımda yapacağım onu.
Biz buradayız. Bekleriz. Gerekirse toprak sahada, gerekirse kafesin içerisinde.
Kafes dövüşüne mi davet etmiş seni?
Kafes dövüşüne davet etmiş.
Ne zaman? Son yayınında mı?
Ben öyle anladım. Ben öyle anladım.
Hayır öyle mi demiş?
Herkes chat'e sor. Chat kafes dövüşüne davet etti mi etmedi mi?
Ne demiş?
İster demiş oyunda, ister sanalda, ister gerçekte demiş.
Nasıl?
Gerçek dövüş. Kafes dövüşü.
Kafes dövüşü mü?
Biz kafes dövüşünü anladık ondan.
Ben varım. Ha, siz onu anladınız.
Evet. Gerçek demiş çünkü.
Hayır bak. Sen öyle anladı, anlarsan da ben adamı direkt kabul edersem kafes dövüşüne bu sefer seni de dahil edeceğiz. <laughs> Anladın mı? Üç taraf.
İki kişilik. Sen böyle, ben ringin yanında duruyorum. Sen elime vurduğunda ben giriyorum değil mi?
<laughs> Altı sen de şey yapıyorsun değil mi?
<laughs> Ben böyle biliyorum. Sen devirmeye çalışıyorsun.
<laughs> Gel elini, elinde tam vururken de şöyle yapıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ulan neler izledik yıllarca be.
Ne sallamış ki?
He?
Ne sallamış?
Vallahi aç izle kardeşim. Çok uzun.
Bayağı mı sallamış?
İnanılmaz. Hı. Bu kim?
Üstüne düştüğüne göre.
Beni bir beni galiba arıyor.
Az bakayım.
<laughs> Alo. Evet. Ben gerekli cevabı verdiğimizi düşünüyorum açıkçası. Teşkilattan, teşkilattan, bizim teşkilatın numarasını verin bana.
İbrahim iki T L gönderip Flavorr Twitch'in sefiridir, arkandayız. Bu arada Burak abi severdik, iyi insandı, arkamızdan sallayana kadar demiş. Höh demiş. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Yüzümüze gülenler arkamızdan işler çeviriyormuş. Bunu da anlamış olduk. Biz bakın bu işler öyle, buradan da Burak'ın modlarına sesleniyorum. Burak'a gelip haber etmeler falan oğlum. Şş, herkes haddini bilsin. Herkes haddini bilsin. Biz dostumuzu iyi günümüzde değil kötü günümüzde tanırız. Kötü günde yanında olmayan adam adam değildir. Gidip öyle millete laf yetiştirmek de de adam olunmaz. He, onu da söyleyeyim. Anladınız mı? Arkamdan konuşanlar önümden. Anladın sen. <clears throat>